Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Happy Mod nasıl indirir onu göstereceğim. Hemen gösterelim. İlk önce şuradan çıkalım. İlk önce buraya Google'a yani giriyoruz arkadaşlar. Sonra bu kısma Happy Mod yazıyoruz. Hemen yazalım. E, H neredeymiş? Happy Happy Mod'a tıklıyoruz ve en üstteki seçeneğe basıyoruz arkadaşlar. Alttaki yanlış seçenek. Şimdi bu yanlış seçenekmiş. Üçüncü sıradaki seçeneğimize tıklıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkacak. Bunu nasıl anlatırsınız diye şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu download'a yaptığınızda oluyor. Şimdi Happy Mod'a girdik. Yükleye basıyoruz. Ekranda böyle bir şey çıkacak. Buradan yükleye basacağız arkadaşlar. Aç. Ve tamamdır arkadaşlar. Ve buradan da izin vermeye tıklıyoruz. İzin verme. Görüşürüz. Arkadaşlar video burada bitti. Görüşürüz. Bay bay. Like like like.